Ya ananın ananı kıyım ya. Lan anana kudumun ya. Kim oldu benim orman ile grom yerinde öp amana kıyım ya. O rospunun çocukları. Azıklarımdan çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yol kes o dili. Sen... Lan <laughs> çıkmış biri. Geldiğim yer cehennemin dibi. Hatır artık yol kes o dili sokakların deli var. Keskin balta bize tılsın Senin korktuğun şey benim hırsım Son şeyim vardı o da kızdım Çok iğrenç benim kısmım bro Evet kız Sade yenim seni kaptar Sokaktan ilhamı al CD bas saraya aktar İki kare deri var Maske yüzü saklar Psikopatım diyorsun Sade boş bu evet, evet, evet. El oğlu, el Ormanımda avlanma evet. Orada burada beni arama evet. Masaka şimdi tam arkanda evet. Gelen gidene aldanma Cehennem bura Almanya evet. Güneş altı değil Allanya evet. Burası serin bandana evet. Artık darımdan çıkmış biri evet. Yer. Evet. Geldiğim yer cehennem Tut göt keso dile anlamasın sokakları dili bu ben gene çarca bela verelim seni bir elden ele